NİZİP'TE zincirleme kaza, 2 yaralı. Nizip ilçesinde iki otomobil, kamyonet ve motosikletin karıştığı zincirleme trafik kazasında iki kişi yaralandı. Kaza öğle saatlerinde Gaziantep-Şanlıurfa Karayolu'nun 30. kilometresinde meydana geldi. Gaziantep yönünden gelen Safet Alparslan yönetimindeki plakası alınamayan motosiklet, karşı yönden gelen Salih Korkmaz yönetimindeki 27 F 934 plakalı kamyonete, Latif Çevik yönetimindeki 63 FL 114 plakalı otomobil yine aynı yönden giden Emin Aslan yönetimindeki 63 FG 405 plakalı otomobile çarptı. Kazada motosiklet sürücüsü Safet Alparslan ve yanında İsmail Altuntaş yaralandı. Araçlarda hasar oldu. Zincirleme kazada yaralanan iki kişi ihbar üzerine olay yerine gelen sağlık görevlileri tarafından ambulanslarla Nizip Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Acil serviste tedavi alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu ifade edildi. Kaza nedeniyle bir süre ulaşıma kapanan karayolu araçların çekilmesiyle yeniden trafiğe açıldı.
Biz kaçtık yani bak ne kadar da şeyde.